Eğriçayır'dan merhabalar. Eğriçayır olarak sadece yenilebilir arı ürünleri üretmiyoruz. Aynı zamanda üretmiş olduğumuz bu organik arı ürünlerinden organik kozmetikler de üretiyoruz. Organik kozmetik ürünlerimizde arı ürünlerinin kozmetik etkilerinden faydalanıyoruz. Propolis'in antiseptik özelliği, arı sütünün hücre yenileme özelliğinden, balın nemlendirici özelliğinden faydalanıyoruz. Örneğin diş macunumuzda propolis kullanıyoruz. Propolis ağızda kötü kokulara yol açan bakterilere karşı çok etkili. Ağızdaki diş çürümelerine yol açan bakterilere de karşı etkili. Yine propolisimizi rolon ürünümüzde kullanıyoruz. Rolonda koltuk altındaki kötü kokulara yol açan bakterilere karşı etkili bir ürün propolis. Rolonumuzda bundan faydalanıyoruz. Kremlerimizde, anti-aging kremlerimizde, göz çevresi kremimiz olsun, gece kremimiz, gündüz kremimiz, arı sütünden faydalanıyoruz. Arı sütünün hücre yenileme özelliği var. Arı sütü cildinizi besliyor, güçlendiriyor ve parlaklık sağlıyor. Bu e, özelliğiyle kremlerimizde faydalanıyoruz. Şampuanlarımızda yine propolis ve baldan faydalanıyoruz. Bal saçınızı çok güzel yumuşatıyor. Apifarm ürünlerimiz yüzde yüz doğal olmakla kalmayıp aynı zamanda organik sertifikalıdır. Eğriçayır'ın kıymetli arı ürünlerinin etkisini bu kozmetik ürünlerimizde göreceksiniz. Apifarm kozmetik ürünlerimizi kullandığınızda cildinizde, saçınızda, dişinizde tazelik, ferahlık hissedeceksiniz. Mutlaka denemelisiniz. Sağlıklı günlerde kullanmanızı dilerim.